İlham veren girişimciler hikayelerinin ilk serisine bugün sevgili bir Gülsün Birgül Birgül Gülsün Yılmaz'la başlıyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyım. O yüzden ilk olduğu için dilim sürçtü. Kusura bakmayın lütfen. Hoş geldiniz Birgül Gülsün Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk İnci Can Hanım.
<laughs> Artık formal, normalde devam edebiliriz bence. Ee, ben senin hikayeni, hikayenden gerçekten çok ilham alıyorum ve birçok insanın da ilham alacağına eminim. O yüzden de bu seriye ilk seninle başlayalım istedim. Birazcık kendinden kısaca bahsetmek ister misin?
Olur, neden olmasın. İş görüşmesi yapmayalı uzun süre olduğu için biraz bahsederek gireyim tabii.
<laughs> Lütfen.
iki bin on yedi yılında Galatasaray Üniversitesi İktisat Bölümünü bitirdim. Birkaç yıl ihracat işine çalıştım. Sonra yüksek lisansımı İstanbul Üniversitesi İstanbul Araştırmaları bölümünde yaptım. Ee, İstanbul'un işgalini Fransızların gözünden inceledim. Gazete çevirdim o döneme ait olarak. O dönemi en iyi yansıtacak biçimde. Olayları iki taraftan da incelemeyi sevdiğim için böyle bir şey yaptım. Sonuçta bize hep Türk tarafını anlattılar. Ben de biraz da dedim Fransızların gözünden bakayım. Sonra ihracatta birkaç yıl çalıştıktan sonra geçen sene Ekim ayında en değersiz hissettirilecek biçimde işime son verildikten sonra kendi işimi kurmam zaten kafamda bir dönüşe vardı. Hani yapsam mı yapmasam mı? Yaşadığım bu şekilde çıkarılma olayı benim için bir ilham oldu diyebilirim. Hani artık su, su soğuk, artık girmeliyim diyerek suya girdim.
Girince alışıyorsun, değil mi?
Dükkanımı açtım. Evet. Dükkanımı açtım, şirketimi kurdum. Satışlarıma başladım. Mutlu mesut üretiyorum, satıyorum. Satın alıyorum, kargo yapıyorum. Şu anda tek kişi olduğum için her iş bende.
Süper, şahane. Güzel bir giriş yaptın aslında. Her şeyi komple e, özetlemişsin gibi oldu. Ama burada çok fazla şey var gerçekten. E, bence çok önemli olan bir nokta. Kurumsal hayatta yaşadığın ciddi bir problem var. Yani kabul edilemeyecek bir şekilde e, bir işten çıkarılma ve sonrasında da kendi markanı kurma sürecin var. Bence bu kısım çok değerli. Ama en güzel kısmı belki de herkes için de faydalı olacağını bu kısmı özellikle düşünüyorum. E, sen aslında oradan bu şekilde çıkarılacağını bilmiyordun ya da herhangi bir şey olacağını bilmiyordun ama öncesinde kendine bu konuda yatırım yapmaya başlamıştın. Yani e, mevcuttaki işin için aslında hazırlığa başlamıştın.
Evet.
Bence bu, burası da çok önemli bir nokta çünkü e, insanlar çoğu zaman işte bir şeyler başlarına geldikten sonra bir çözüm arama derdinde oluyorlar. Sen belki içgüdüsel olarak e, bu hazırlığı yapmıştın. Buradan da bahsetmek ister misin?
Ya tabii ki de benim aslında hobim işim oldu. Zaten benim üç tane hani severek yaptığım hobim var. Birincisi koşmak, ikincisi takı, üçüncüsü müzik ve konserler. Bunlara bütçe ayırıyorum açıkçası. Dedim ki madem bir şey yapıyorum, en iyisini yapmalıyım. Buna da takıyı seçtim ve ben o sene, yani geçen sene kursa başladım. Cumartesi günü Kadıköy'den kalkıp da Beylikdüzü'nde kursa kaydoldum ve başladım buna. Yani isim vereyim, İSMEK kursu işte. Hani.
Yani şu an o kadar popüler bir kanal olmadığım için bir problem olacağını düşünmüyorum. <laughs>
Ya zaten reklam değil, hani ismi herkes biliyor, herkes başvurabiliyor yani. Ve ücretsiz.
Evet.
Hani ücretsiz olduğu için kazancı da yok sonuçta.
Doğru. <laughs>
Ya ücretsiz yani, başvuruyorsun, sıran gelirse giriyorsun yani hani.
Evet.
Ee, İSMEK kursuna Beylikdüzü'nde cumartesi günü buldum ve kaydoldum. Eylül ayında kayıt oldum.
Burası da önemli bir nokta. Kadıköy'den Beylikdüzü'ne.
Evet, işte cumartesi günü diye çalışıyorum diye hafta içi. Cumartesi günü uygun olduğu için oraya kaydoldum. Sonra Ekim'in ortasında çıkışım verildi. Ya kurs açılmış, iki üç hafta gitmişim, istesem bırakabilirdim. Ama ben dedim ki bırakmayacağım. Çünkü orada da insanlar sırayla kayıt oluyor. Başkasının hakkını yemişim zaten. Hani oraya girerek kesin kaydımı yaptırmışım. Ve dedim ben bu işi yapacaksam bu kursa Haziran'a kadar gideceğim. Dolayısıyla gittim. Yani Eylül'de başladım, Haziran'a kadar sabah altıda kalktım, kahvaltı ettim, metrobüs. <laughs> Oradan ya yürüme ya da otobüs bulursam otobüse binerek kursa gittim. altı ay, altı ay diyorum, dokuz ay boyunca. Haziran'ın son Haziran'ın ortasına kadar gittim yani o şekilde. Arada devamsızlığımı da kullandım ve sertifikamı aldım.
Bu anlattığın şey, yani senin Kadıköy'den Beylikdüzü'ne gidiyor oluşunun hikayesi bana şeyi anımsattı. Bir söz vardı ya, ilim içinde de olsa gidin onu alın diye. Tam olarak bunu yap.
Aslında öyle değil mi? <laughs> Hafta içi de aynı kurslar var ama işte o dönem çalıştığım için hafta içi yoksa evimin arka sokağında da var yani. <laughs> Hani yok değil ama vakit uyumadığı için Beylikdüzü oldu.
İşte bence bu çok kıymetli. Yani e, birçok insan, umarım birçok insana ulaşırız vesileyle bu videoyla ve bu ilham verici hikayeni onlar da dinler. E, birçok insan çeşitli bahanelerin arkasında saklanıp e, işte bir şeyleri, hayallerini, her şeyi erteliyor. Ee, burada da çok güzel bir örneksin. Çünkü mevcut şartlarına en uygun yolu seçmişsin. Hafta içi çalışıyorum diye cumartesi günü evine çok uzak bir lokasyon olan, yani yaklaşık iki saat falan sürüyordur ortalama diye düşünüyorum.
Yürüyor ve e, kurs merkezi de metrobüse yirmi dakikaydı yürüyerek. Otobüs bulursam şansıma. O, otobüs de bir, bir buçuk saatte bir olan bir otobüs yani. Hani denk gelirsem biniyordum, öyle diyeyim yani.
Ve buna rağmen bence bu çok kıymetli çünkü birçok insan bahanelerin arkasına saklanır ama sen rağmenci oldun ve e, gittin oradan bu kursu aldın. Sadece bu kursta da kalmadın, biliyorum kendini sürekli de geliştiriyorsun ama güzel bir şey yapmış oldun. İşten işle alakalı böyle bir durum yaşamadan önce bununla ilgili kendine bir yatırım yapmış oldun. Bence bu çok kıymetli.
Evet. Yani diyordum bir şey yapıyorsam en iyisini yapacağım. Benim kafa bu yönde çalışıyor. O yüzden dedim takıdan hani yaptığımın en iyisini yapayım. Sonra da işim oldu işte. Hobim de işim oldu <laughs> diyelim.
<laughs> Süper. Yani hobini işe getirirken peki yaşadığın zorluklar oldu mu? Bunu da merak ediyorum.
Yani oldu, şu açıdan oldu. Aslında benim şahsi zorluklarım olmadı ama insanların görüşleri çok sıkıntılı bu konuda. Zaten ilk görüşler şu: takı yapan çok kişi var. Stand işi gereksiz. Yani sosyal medyan yetersiz. Olabilir. Olabilir. Bunlar bir gecede inşa edilmiyor. Yani siz mesela bir anne olmaya karar verdiğinizde çocuğu bir günde hemen doğurmuyorsunuz yani. Onun bile büyüme süreci dokuz ay. Ya da bir ağaç meyveyi bir günde hemen hop ben a, elma verdim demiyor. Bunlar bir süreç. Yavaş yavaş olacak. Ben zaten işimi yönetmeyi bilmem için önce işin mutfağına girip kendimi öğreniyorum. Sonrasında ya freelance ya da yanıma birini alırsam da onu yönetebilmek için önce işi ben öğreniyorum. Dolayısıyla stand işi gayet gerekli oldu. Çünkü reklam yapmış oldum. Sosyal medyamı Ocak ayından Eylül'e kadar bayağı geliştirdiğim sayfamda görebilirsiniz. Onun dışında takıcı çok. Evet, herkes takı satıyor. Hatta al sat yapan bir sürü insan var. Ama ben sadece al sat yapmıyorum. Hatta al satım minimum düzeyde. Sadece malzeme alıyorum. Atölyeler düzenliyorum ve insanların kendisinin bunu üretmesini sağlıyorum. Yani ben de el emeği iş daha çok diyeyim. Ama pazar yerlerinde satış yaparken de algoritmaya uygun şekilde ürünlerin maliyetini buna göre hesaplayarak, özellikle şu günlerde fiyat algısının yüksek olduğu günlerde bir pazar yerinde maliyeti uygun fiyatlı ürünü satarken başka bir pazar yerinde maliyeti daha yüksek ama bana kazancı olacak ürünü satıyorum. Bunu aynı şekilde uluslararası pazar yerleri de dahil. İsim vermeyeyim, bunlar reklama girmesin.
Dur bir dakika. <laughs> Do- Doğru. Ee, bilmiyorum. Öyle bir şey yaşa yaşar mıyız bilmiyorum ama yaşayabiliriz. Neyse, isim vermeyelim. Ama şimdi burada senin hikayende bir sürü şey var. Yani ben bunlara böyle çok yüzeysel geçmek istemiyorum. Ee, O yüzden tek tek konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çok özel çünkü. Birincisi çok birçok insanın korktuğu bir yolu seçmişsin. Yani bir girişimci olmak, bir kadın girişimci olmak ve <laughs> şey bu, bu soruya denk geliyor musun bilmiyorum ama ya işte sen Galatasaray Üniversitesi'nden mezun oldun, takıcı mı oldun falan gibi şeylere de maruz kalmış olabilirsin. Ee, böyle düşünen de çok insan var.
Tabii ilk başlarda zaten e, Ocak'ta şirketi kurduğumu öğrenen birçok arkadaşım bunu söyledi. Ya ben de şey dedim, Galatasaray Üniversitesi mezunu olup bu şekilde kovulmayı hak edecek ne yaptım ki falan dedim mesela yani.
Yani gerçekten e, birçok insanın korkacağı bir şeye adım attın. Bu bence çok çok özel ve güzel bir şey.
Evet.
Bu sana nasıl hissettiriyor?
Ya açıkçası biraz özel hissettiriyor. Neden özel hissettiriyor? Çünkü benim hani dükkana geldiğinde de zaten görüyorsun. Klasik bijuteri değil yani. Ben hani m, toptancıdan alıp s- dediğim gibi satış yapmıyorum. Ben onlara emek veriyorum, değişiklik yapıyorum. Bu şimdi deri takıya da başlıyorum. Deriyi de alıyorum, şekillendiriyorum, biçimlerini değiştiriyorum, kesiyorum falan. O şekilde yani tamamen el emeğiyle bir şeyler katarak zaten satışa sunuyorum. Hani o yüzden bu beni açıkçası özel hissettiriyor. Ya benim okulumdan girişimci olan bir sürü insan da var ama çoğu insan zaten bizim üniversite butik olduğu için hani atıyorum mühendislik bitirdiyse, bilgisayar mühendisliği bitirdiyse yapay zeka, yazılım bu tarz işlerle uğraşıyor. Ya da ne bileyim ekonomi bitirip danışmanlık yapan arkadaşlarım da var, finansal danışmanlık. Ama ben hani bu okulda olmayan bir bölümü bitirmiş gibi bir şeyler yapıyorum. Bunu dışarıdan kurslarla destekliyorum. Yani iktisat mezunuyum. Ha, sadece şu işime yaradı. Maliyet hesaplama, muhasebe bu tarz işe yaradığını söyleyebilirim yani.
Bence bu, bu da önemli bir nokta. Çünkü e, yani girişimcilik evet çok güzel ama tabii ki getirdiği birçok da risk var. E, bir takım arka planında riskler de var ve ciddi radikal kararlar alıyoruz aslına bakarsan bu yola girerken. E, ama o suya girmek gerekiyor. Suya girince alışıyorsun. Senin için riskli olmuş muydu? Bu o ilk adımı atmak zor oldu mu? Zorlandın mı yoksa e, o bütün riskleri hesaplayıp mı adım attın? Nasıl oldu o süreç?
Yani maddi olarak soruyorsan zaten biraz birikimim vardı. Tabii bu risk e, satışlar şansıma yirminci günümde fatura kestim. Şirketi açtıktan sonra yirminci günümde fatura kestim ve ondan sonra evet şirket tabii iki ayda da hemen dönmeye başlamadı. Yavaş yavaş dönüyor. Ama ailemin desteği, benim hani farklı yollardan özel ders vermem falan hani finansmanı farklı yollardan da sağlamamla beraber şirketi bir şekilde döndürmeye başladım.
Ama tabii bir anda dönmedi. Riski bu. Manevi olarak da soruyorsan motivasyonun düştüğü noktalar tabii ki de oluyor ama disiplini bırakmıyorum. Bu motivasyon düşüklüğünü birçok alanda yaşıyorsunuz sonuçta. Her gün işe giderken lay lay lom gitmiyorsunuz. Ya da ne bileyim ders çalışırken bile final dönemlerinde bile öğrenciler hani her gün motivasyon şekilde çalışmıyor ama disiplinli şekilde çalışınca motivasyon arkadan geliyor.
Şimdi çok özel şeyler söyledin. Bölmek istemediğim için ve unutmak istemediğim için not aldım. Ee, birincisi, girişimci olduğumuzda da aslında tek bir gelir kaynağına bağlı kalmamalıyız. Ya da girişimci e, mesela ben kendi hikayemde mevcutta kurumsal bir şirkette çalışırken kendi girişimime başlamıştım. Dolayısıyla bir yerden gelir varken o ilk adımı atmak da daha güvenli.
Evet.
Ya da senin hikayende olduğu gibi işte bir yerden bir gelir kaynağı oluşturup kendi girişimini yapmak çok önemli. Dolayısıyla böyle birden gözü kapatıp da bir şeylere dalmıyoruz aslında. Kontrollü gidiyoruz ve birkaç gelir kaynağı oluşturuyoruz. Doğru olan da bu, öyle değil mi? Bu bütün maliyet hesapları konusunda uzmanlaştığın için özellikle bu soruyu göndermek istedim.
Ya kesinlikle, bir de art bu ekonomik koşullarda hani faizlerin yükseldiği dönemde krediyle zaten borçlanmak hani bu gerçekten çok büyük bir risk. Hani satışı döndüremezseniz, satışı yönetemezseniz, e, alacaklarınızı vaktinde alamazsanız zaten hani kaçınılmaz son diyelim. Ve artına da üstüne de bir sürü borç cabası oluyor ve bu zaten motivasyon, psikoloji hiçbir şey bırakmıyor. Ya ben hani özel dersle bir şekilde kendimi e, döndürdüğüm için hani bu benim çok motivasyonumu düşürmedi. Tabii disiplini de takı üretiminde sürekli hale getirdiğim için bu da hani beni çok etkilemedi. Yoksa bu ekonomide çok da alınacak bir karar mı? Geliriniz olmadığı sürece, yani kaynağı yaratmadığınız sürece bu alınacak bir risk değil. Özellikle şu dönemde yani.
Şimdi burada yine çok güzel şeyler söyledin. Az önce de not aldığım bir noktayı biraz daha derinleştirelim. Ee, disiplin ve motivasyonla ilgili söylediğin şey çok önemliydi. Bi- Yaptığımız iş ne olursa olsun sürekli düzenli, disiplinli arka arkaya onu yapıyor olmak. Ee, evet, motivasyon bambaşka bir konu ama bu disiplinle bunu sürdürüyor olmak çok kıymetli. Motivasyonun zaten iki çeşidi var. İçsel motivasyon ve dışsal motivasyon. Dışsal motivasyon dediğimiz şey hemen puf diye uçup gidiyor. yetmiş iki saat sürüyor maksimum ama içsel motivasyonu o disiplinle sağlıyoruz. Sen de bunu sağlamışsın çok güzel bir şekilde. Valla tebrik ediyorum bu konuda da.
Çok güzel şeyler söyledin. Artı bir de e, hazır bahsetmişken o konulardan da bahsedelim. Belki ihtiyacı olan insanlar vardır, duyarlar sesimizi bir şekilde. Sana da farklı bir kaynak daha oluşmuş olur. Hangi konularda dersler veriyorsun, özel ders? Ve ne zamandır yapıyorsun bunu?
Yani özel ders ben lisanstan beri aslında veriyorum. Sonra tabii iş hayatına tam zaman çalışmaya başlayınca velilere e, uymuyor açıkçası. Altıda çıkıp hani yediden sonra çocukların ders almasını istemiyorlar. İşsiz kaldığım dönemde ders verdim yani onunla gibi. Ay, sağlam geçindiğim dönemler oldu yani. Bir de ben lisansı bayağı uzattım işte artık e, su- mas, musluk kesilince özel derslerle yani sosyal hayatımı döndürmeye başlamıştım. Ders olarak da Fransızca, İngilizce, bir de lise düzeyi hariç matematik dersleri veriyorum.
Süper. Bence bu şey e, çok özel de konular. Yani Fransızca, İngilizce ve matematik e, önemli güzel konular. Herkesin de aslında bence bu konuya da değinmeliyiz. Herkesin en azından bir dil bilmesi artık bir seçenek değil şart, öyle değil mi?
<laughs> Zorunluluk, evet.
Zorunluluk. Yani İngilizce dışında da Fransızca öğrenmek.
Ya Fransızca ile kas- sınırlı kalmamak lazım. Mühendislik okuyorsunuz, Almanca ne bileyim işte e, bu mesela tasarım işlerinde hani özellikle el işi işlerinde Ruslar çok iyi. Rusça bilmek benim için bir avantaj olur muydu bu boncuk işlerinde onu bilmiyorum açıkçası ama Fransızlarda da böyle takı yapıp şey yapan sayfalar bayağı buldum. Ve hani orada dili kullandıkça böyle bayağı mutlu oluyorum yani. Bir de mesela bizde papağan kapama diye bir terim var. Ben bunun İngilizcesini öğrendim. Bunu bilmiyordum yani. İp çeşitleri var. Bunların İngilizcesini öğreniyorum. Tığ nedir, işte ilmek nedir, bu nedir, şu nedir. Bunların İngilizcesini öğrenince o kadar mutlu <laughs> oluyorum ki. Yani iş İngilizcesi dışında da bayağı şey öğrenmiş oldum ya bu takı işine girmekle.
Ya aslında bak bu da önemli bir konu. Bu konuyu da bence açalım. Ee, bir dil biliyor olmak o dilin her alanda kullanımını biliyor olduğumuz anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Ya Türkçe'de bile öyle.
Ben
Mühendislik mesela atıyorum bir terim söylediği zaman hani akışkanlar mekaniği tarzı bir dersi vardı mesela okuyan arkadaşlarımın. Orada terimleri konuşuyorlar. Türkçe konuşuyorlar ama biz böyle bakıyoruz yani. Hani her dilin bile her te- tekniğe göre farklı yöntemi var yani ana dilimiz bile olsa o ne o ne o diye sorduğumuz şeyler oluyor yani. Ki yabancı dil dediğimiz hani natif olmadığımız sürece bilmediğimiz bir sürü şeye çıkıyor. Mesela biz işte papağan kapama diyoruz. Ben görseli aratıyorum. İngilizce'de bunun karşılığını tam çeviride yengeç kapama diye çıkıyor yani. Ya bu da farklı bir şeymiş.
İngilizce söylenişini onu da merak ettim şu an.
Lobster closer.
Lobster closer.
Hı hı.
Yani gerçekten değişik.
De yabancı sitelere yükleme yaparken orada diyor ki mesela k- kolyeyi kapanış şekli ne? Hani ayarlanabilir mi? Yoksa şey mi? Hani nasıl kapama kullanıyorsun? O mesela lobster closer'mış. <laughs> Böyle de işte.
Papa, papağan kapama dediğimiz şey ne ya acaba?
Klasik şey şöyle tak bakayım, evet.
Böyle mi?
Evet, o papağan kapama.
Yeni bir şey daha öğrenmiş <laughs> olduk. Ben bilmiyordum papağan kapama diye bir şey. Mesela bu da Türkçe.
Heh. Yani mesela o hani orada gaga şeklinden dolayı herhalde şey yapıyorlar ama İngilizceye baktığın zaman da yengecin belki kıskacından dolayıdır o kapama şekli.
Olabilir. Şöyle kaçtan mantıklı.
Evet evet. Evet.
Peki, va bir sürü konuya arka arkaya geldik. Konuşacak da çok şey var.
Belki part ikisi gelir ya.
Talep olursa gelir. Neden gelmesin? Olmasa da gelir, yaparız. E, Bence çok keyifli oluyor. E, ama daha sorularım bitmedi. Atölyede veriyorsun. Sadece takı tasarımı yapmıyorsun. Sadece standlara çıkmıyorsun ki bence standlar çok güzel. Ben e, standı sevdim yani. Gelmiştim <laughs> standına.
<laughs> Geldin, evet, Beşiktaş'a geldin, iyi oldu.
Standlar bence çok güzel ve çok keyifli oluyor. Ee, onun dışında ama atölyeler de yapıyorsun. Yani sadece kendin yapmıyorsun, bir de insanların kendi tasarımlarını yapabileceği alanlar yaratıyorsun. Bence bu da çok kıymetli bir konu. Bunu, bu, bu nereden çıktı mesela? Bunun, bundan da bahsetmek ister misin?
Ya ben zaten konuşmayı çok seviyorum. Olay anlatmayı, hani storytelling olayı bende bitmez yani. Ya konuşmayı çok sevdiğim için akademisyenlik istedim aslında ama lisansta hani okuduğum bölüme alışamayınca, sonrasında da yüksek lisansa biraz ara verip yeniden başlayınca, sonra yine bir doktora muhabbeti oldu ama artık sıkıldım yani okumaktan, hani onu yap onu yap onu yap, bir de olacak mı olmayacak mı, araştırma görevliliğinin otuz beş yaş sınırı var, ben zaten lisans otuz yaşına bitirmişim, yüksek lisansın bitmesi otuz yediyi bulmuş. Hani bu tarz muhabbetlere girince artık doktora yapmaktansa artık istediğim şeyin peşinde koşmaktan git- gitmekten yanayım. Dolayısıyla öğretmeyi seviyorum. Zaten özel ders muhabbeti de buradan geliyor. E, anlatabildiğin şeyi öğrenmişsin demektir. Öğrendiğimi düşündüğüm konularda da atölye açıyorum. Broş atölyesi açtım. Doğal taş örme atölyesi açtım. Miyuki atölyesi düzenledim. Hani bunları öğrenebildiğim için, anlatabildiğimden dolayı atölyeyi yapmayı da seviyorum. Ya ben konuşmayı seviyorum.
<laughs> Süpersin. Bence bu güzel bir şey bu arada. Ee, ve insanların da gelip aslında kendi hayalleriyle, kendi hayal gücüyle birlikte kendi takılarını ya da işte kullandığı eşyalarını oluşturmalarına da vesile oldun. Bence onlar da bundan çok keyif alıyordur. Nasıl geri dönüşler aldın?
Ya olumlu dönüşler aldım. Bir kere şu oluyor insanlarda: ben bunu yapıyorum. Bak bunu ben yaptım. Bu çok önemli. Mesela bir S T K'da gönüllü eğitmenlik yapıyorum. Hani orada kadınların çoğu sadece annelik için yetiştirilmiş, sadece ev işi için yetiştirilmiş. Hani kafalarında bu şekilde sokulmuş ve sen bir şey yapamazsın diye de kodlanmış. Ve bu insanlar hani bir boncuk geçirip bir takı yaptıklarında sanki altınları almışlar gibi boyunlarına takıp geziyorlar. Ve hatta ben oraya on beş günde bir gidiyorum. Ve hani bu- orada kalan insanlar olduğu sürece beni gördüklerinde bak bunu ben yapmıştım, sen ne yapmıştık deyip ya ben benim geleceğimi duydukları gün takıyorlarmış falan yani onu. Hani ben buna çok mutlu olurum açıkçası. Belki maliyet olarak çok ucuz bir şey ama ma- maneviyat olarak çok yüksek bir şey. Belki alacağı altından, gümüşten bile daha değerli bir şey onun için. O boncuğu yapıp boynuna takması.
Ya ben bile şu an çok duygulandım gerçekten. Sen anlatırken ben yaşadım o olayı seninle beraber. Ee, bu çok özel bir şey. Ee, zaten gönüllü olarak bu çalışmayı yap, yapıyor olman çok kıymetli. Artı insanlardaki uyandırdığı anlam, onlarda uyandırdığı his, duygu ve bunları sana yansıtıyor olmaları, bunları fark ediyor olmak, birilerinin hayatına dokunuyor olmak çok kıymetli. Zaten e, bu yüzden de aslında bu yayınlara başlayalım istedim ki bu hikayeleri daha çok insanlara ulaştıralım. Belki insanların az önce söylediğin yine orada yetiştirilme, kodlanma, beyin olarak işte bu, bu şekilde yetiştirilmiş, kapalı, yapamazsın bir şey gibi.
Yani öğrenilmiş çaresizlik diyelim. Hani çekirge olayı var ya, üç metreye kadar zıplatıyorsun, üstüne sen yapamazsın diyorsun. İşte o kadınlarda da yaşanan bu aslında. Orada renkleri birleştiriyor, örüyor mesela. Hep saçını örmüş ama boncukları geçirip ördüğü zaman ondan bir kendine obje yaptığında o kadar mutlu oluyor ki. Bak örgüyü burada da kullanabiliyormuşum diyor. Hani ona farklı bir bakış açısı katıyorsun orada.
İşte bu çok kıymetli gerçekten. Başka bir şeyler de yapabileceğini e, görüyor olmak, bir değer katıyor olmak çok kıymetli. Belki onlarda da farklı ilhamlara vesile oldu. Yaptığı şeylerle hem mutlu oldular hem de ya biz de böyle şeyler yapabiliriz diye bile düşünmüş olabilirler bence. E, bu anlamda da belki kendilerine olan güvenlerini de yerine getirmiş oldum. Bu çok kıymetli. Gerçekten ben çok sevindim. Onlar adına ben teşekkür ediyorum şu an.
Ve ben onlarda dışsal motivasyonu sağlıyorum. Onu yapmayı gördükçe onlar zaten içten içe motive olup sonra disipline ettiklerinde bu tarz şeylerin üzerine gidiyorlar.
Evet, birilerine ilham olmak çok kıymetli. Gerçekten hayatlara dokunmak. Seni tebrik ediyorum. Ee, bu girişimci yolculuğundan dolayı da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Cesaret ettiğin için, her şeye rağmen devam ettiğin için, herkese rağmen. Çünkü ben biliyorum bu yol kolay bir yol değil. Ee, bir sürü şeye maruz kalıyoruz. Ama yine de devam ediyoruz. Bu düzenli ve disiplinli olarak devam ediyorsun. Bunu çok güzel anlattın zaten. Gönülden tebrik ediyorum seni. Ayrıca katıldığın için de teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bu serinin ilki olmak da benim için güzel oldu.
Evet, bu ilk ve özel e, yayınımda bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Nicelerinde beraber olmak dileğiyle o zaman.
Yayınımızı sonlandırıyoruz.
Görüşmek üzere. <laughs>
Kendine iyi bak, hoşça kal.